Hanımlar beyler, sevgili YouTube yeni bir videomuza da hoş geldiniz. Umarım afiyettesinizdir. Güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte on saat Necromancer Farm deneyeceğiz. Haddar'dayız ya da Kahire'deyiz, Mısır'dayız, artık nere derseniz güzel bir videomuzda sizlerle birlikteyiz. Bu arada Rise Online tarafında gerçekten ya güzel görseller var. Beğeniyorum abi, hani yapanlar yani ya güzel yerler var abi. Yiğit öldür hakkını yeme ya. Şöyle bir olayımız var. Arkadaş P M attı. Selamlar, kolay gelsin. Haddar'da Necromancer Farm yapar mısın? on saat. Normalde on saat boyunca aklımda başka bir çöp slotu vardı. Yani orayı denemek istiyordum. Çünkü daha önceki videolarımda şey demiştim. Hani yapmaya değmez. Saatte bir em elle farm attığın halde saatte bir em bırakıyor bırakmıyor. Yani orada uğraştığında değmez babacığım. O yüzden git oynama. Asgari ücret çart çurt muhabbetine girdik. Orayı tekrar denemek istiyordum ki oranın da güzel, yani böyle dropların yenilendiğini biliyorum. Ama yani tam böyle farm'a geçeceğim. Tam mı? Tonda çarı ayarlıyorum işte. Üstünü falan boşalttım. Ponçik pinçik abi arkadaş P M attı. Dedi, Nekroları dener misin? E, tak kırmayacağız tabii ki de. Nekrolara bir gidelim. Nekrolar ne taraftaydı bu arada? Şu tarafta mıydı? Sanki şuradaydı diye hatırlıyorum ya. Nekrolara gidelim. Nekrolarda on saat boyunca farm deneyelim. Hatta direkt kamp birdeyiz. Boşken kimse yok. Bilmiyorum nedenini. Boşken baba yapıştırıp geçelim. S C basıyorum. S C'yi masraftan saymayın arkadaşlar. Çünkü Necro'yu dönerken S C basıp debuff olmanıza gerek yok. Farm Premium oldu. Bu arada Farm Premium atıyoruz tabii ki de farmları. Farm Premium'da skill stat sıfırlanmıyor. Tamam mı? <laughs> O yüzden çarımız D B. P K'da, Inferno'larda D B olarak oynuyorum. Normalde buraya seksen beş buff verirsin, altmış hel verirsin. Master'a vermeye gerek bile yok. Master yirmi kullanmayacağız. yirmi skill ile de çok rahat mana yakmadan burayı dönmeyi deneyeceğiz. Ne kadar para bırakacak onu göreceğiz. Yani burada bastığım için S C'leri masraftan saymaya pek gerek yok açıkçası. Hatta bizim bir combo setimiz vardı. Normalde yirmi kırk bir de elli iki elli skill ne vuruyorduk? yirmi skill'i pat, pataküte bir gireyim bakayım nasıl olacak, ne bitecek. Aa, bu arada çarda otolot var mı? Yok. Otolot'ta serden çekeyim. Lot yazdığımda aynen Magical lot. Zaten D V'de aldık ya. Neyse almış olduk. D V'de farm atmıyoruz. Normal şey alayım diyecektim de üç yüz cash için değmez. Pintilik yapmaya gerek yok. Yapıştır geç. D B atarım. Tabii ki de D B ise çar abi. D B, M B, Torture bir şeyler yapıştırmış olacağım. Ne kadar verecek şey onu merak ediyorum. Tam döner gibi mi geliyor da az vuruyoruz. beş altı yüz para geliyor. Güzel. Abiler slottayız. D B'mizi atalım. Tekrardan devam etmiş olalım. Ufak bir iki dakika bir aşağı gittim geldim, bir su aldım vesaire. yirmi skill ile mana yakmadan ya biraz yavaş keseceğiz ama en azından mana masrafı olmayacak abi. Mana masrafı olmadan çatara patara bir şeyler denemiş olacağız. D B olmamızın avantajı işte D B attığımız için bir tık daha seri yani. Slot güzel. Bu arada beş K altı K para bırakıyor. Çöp atıyor mu atmıyor mu, ne kadar atıyor veya epic upgrade, unique upgrade atıyor mu? Onları görmüş olacağız. Atarsa yağlı ballı börek yani kötü olmaz.
on saat buradayız. İlk saat çanı gösterim. Daha sonra ikinci saati göstermiş olurum, sizlerle paylaşırız. Daha sonrasında da güzel bir Blood Valley ve on saati paylaşmış oluruz efendim. Artı şunu da unutmamak gerekiyor. Class Game tarafında çekiliş yapıyoruz. beş çarpı beş yüz Rise Cash. Aşağıdan Class Game linkimize tıklıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Çekilişe katılmayı unutmuyorsunuz. Tek yapmanız gereken Class Game hesabınız olması yeterlidir. Artı olarak videomuza like atmayı da unutmayınız sevgili arkadaşlar. Sizlere iyi keyifler. Bana da on saat boyunca Allah sabır <laughs> versin. Bakalım inşallah güzel bir şey atar. Coin'i güzel. Coin'i güzel baba. Hani çöpte atıyorsa güzel Necromancer. En azından mana yakmadan kasıyoruz yani o kafadayım. Arkadaş Necro'ları dene dediği için sırf Necro'ları denemiş oluyoruz. Arkadaşlar yarım saat şu arkadaki slotta denedim. otuz dakikası kaldı. S C'lerin bir yarım saatte burada denemek istiyorum. Belki o slot bukludur. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Belki bukluysa burası çöp atarsa burada on saat tamamlarız. Yoksa bir saat sonra salmış olacağız hani. Çünkü hiçbir şey atmıyor. Yani gerçek anlamda hiçbir şey <laughs> atmıyor bu arada. Sevgili arkadaşlar slotu salacağım. Yani bir sekiz dakikası kaldı. sekiz dakikası salacağım. Yani bir saat tamamlamış olalım. Ama şöyle bir şey var. Sağ alttan Epic Upgrade scroll'umuzu görüyorsunuz. Yani slot Epic Upgrade atıyor ama saatte bir tane için değmez. Tabii de değmez. Yani yanına çöp atmadığı sürece nanay abi. Uğraştığınıza değecek bir slot değil. En azından Epic Upgrade attığını biliyoruz. Hanımlar beyler sevgili YouTube yeni bir videoya da hoş geldiniz. Umarım afiyettesinizdir. Bugün sizlerle birlikte bir Blood Valley'de daha vuracağız, kıracağız, parçalayacağız. Şöyle kamerayı birazcık oynatayım. Umarım güzel parti olur. Güzel vurur bizimkiler. Beni sinir etmezler. Gıcık olmam.
sıfır bir A. sıfır bir A.
Birinci oda B beyler.
on altı, on altı bin B. on altı bin sıfır B.
Sıfır B. Sıfır B.
Birinci
Bak Simeone Poçi'ye doğru gel.
Ayda.
oda B.
Poçi'ye. Barış'a doğru gel.
Abi çift sıfır, çift sıfır A var mı?
Osman Kutsi falan burada. Bak.
bir B beyler.
Aa, Kudi de burada.
bir A.
Burak dualarımız kabul oldu, aynı yerdeyiz.
<laughs> Sensiz olmuyor zaten ya.
<chuckles>
Bizim Hasan var. Firefly Mustafa mıydı? Mustafa'yı aldım. Gençler seri oynamamız lazım yoksa sıkıntı büyük olacak biliyorsunuz. Benlesin. Sağ taraf bekle, gitme bekle.
Sağ sol temiz.
Ön taraf var. Buraya kafa at, yetmişler ön hazır. Bas iki de bas. Can potu.
Önüme gel. Aldım onu.
Can potu. Vur.
Bir K.
iki at geri çık. iki at geri çık. Z çevir.
Bir.
Z Z Z Z Z. Sağla altmışlar hazır. altmış hazır. Bas kırk dört at. altmış kırk dört vur. Vur. yetmişi çevir üstüne. yetmişi çevir.
Aldım onu.
yetmiş iç kısma doğru çık şimdi.
Bir.
Çık can potu. Çık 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 çık. Zorlama. Gel. Z çevir. Yarım merdiven. Yarım merdiven çok düşme. Range'den çıktığın sürece Nova'nın yarım merdiven düş. Devam et. Tek altmış hazır. Öne koş koş koş. Sollu buradan bas.
Ama gel.
Çık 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 çık. Sağ vurmasın çık. Arkan yetmişler hazır. Çiftleyerek hazır. Bas. iki de bas.
Devam et. Ateşin oradasın. Devam ediyorsun. Es verdireceğim. Yürü. Ateşte es veriyorsun. Gitme çok. Tam burada beklet. Sağ bas, ikide bas, on al.
Geliyor sağlı.
on al. Staff atarak. Staff atarak. Staff staff. Sol yetmişlere bak. yetmiş sol. Uzat buradan. Kanka dur. Şu anda çık geri. Çık. Çok güzelsiniz. Çok güzel slap aldım. Sağlı geliyorsun. Tozunu bastın. yetmiş ön hazır. Tekno uzat. Bas ikide bas. Can poton. altmış vuruyor. Ölmememiz lazım. Çık geri şimdi. Çık. Çık çık çık. Bak sol vuracak, can potu yaban. Sol mage beklet. En sol buradan.
Hı.
En sol çık geri yanıma gel. Tam buradasın. Bekle. Solda mage'ler var kanka. Bak vuracaklar. Bekle. Vursunlar burayı. Bekle. Yürü şimdi. Sollu sollu. Koş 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 koş. yetmiş uzat. Buradan basma yürü. Yürü. Es ver ön tarafa yetmiş hazır. Sağ uzat. Bas ikide bas. Can poton. Öldük bu sefer. Vur.
Ölmedik.
Adamsınız. Vur. Z çevir. Çok güzelsiniz.
Ölmedik.
Z çevir. En solda var. En sol mage'ler bak. Giriş, kapıdan girdiler bak. Görüyorsun. Bekle.
Evet. Evet.
Parti başkanı Riyad. Öleceğiz. Ölmeyelim. Gel sollu gel. Sağ yetmişler hazır.
Ölümü
Hazır. Master'ını bas. Çift yetmiş hazır. Bas. Koş. Koş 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 koş. Tekrardan bas. Yürü. altmışlarla koş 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 koş. Tekrardan hazır. Bas. Güzel.
Ha,
Olsun güzel.
çok güzel.
sollu geldiler.
Yapabileceğimiz en iyisini yap.
Güzel güzel güzel. Yardı, yaracağımız kadar yardık. Güzel. En sağlı. En sağ. Sağ sağ. Kıvrıl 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 kıvrıl. Kıvrıl. Ön taraf altmışlar hazır. altmış hazır. Buradan basma yürü. Ağacın arkasına hazır. Bas kırk dört at. kırk dörtte yetmişlerle koş. Sollu yetmiş. Master'ını bastın ağza. Koş. Uzat. Koş koş koş. Teknova. Bas. otuz üç at. Adamsınız. Çık. Adamsınız.
Çok güzel be.
Daşyanız iyiyim sizin. Çık. Solda devam et. altmışlar koş. Koş koş. Koş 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 koş. Koş. Tek altmış hazır. Bas. Kapıya dön. Onların kapıya dönüyorsun yetmişlerle. Hazır. yetmiş hazır. Kapıya bas. kırk dört at.
R. Manayı fulle. Master on beş bastın, aşağı yetmişini açtım. Bekliyorsun. Hazır Nova yeşilde. Hazır. Tek Nova istiyorum. Hazır. Beklet. Hazır. Tek Nova. Bekle. Ölelim mi? Beyler. Parti başkanı rahat spam.
Hazır hazır.
Yürü. Koş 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 koş. R R R R. Parti başkanı R attın. Gate'den hazır. Geçtiğin gibi vur. Vur gate'den geçtiğin gibi vur. Jump poton. Vur. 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 Geri çık. Tamam. Çok güzelsiniz. Çık. Gel gel. Geçen de aşağı geçiyordu bunlar he. Master'ını bastın.
Geliyor.
Sollu yürü. Sol sol yürü yürü. Sol sol. Kit yedim ben. Sollu yürü. Devam et. Üstlerine bak. Üstlerine. Twitch emisyona doğru altmışlar hazır. Twitch'e hazır buradan. Bas. Sağa dön yetmişler hazır. Uzat. Bas kırk dörtte bas. Jump poton. Hazır. Sağ. Parti başkanı rahat yerden. Gate'den geçtiğin gibi vur önüne. Vur. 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 Hepsini vur. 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 Çık geri. İki at çık. İki at çık. İki at çık. Çık çık. Çok güzel oldu. Gel yanıma. Gel. Önüne yetmiş açık hazır. Şimdi bas. Bas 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 bas. İki at Z çevir. İki at Z çevir. Z. Z. O range'i ayarlarsın dayı sen. Elinize sağlık. Yeter.
Bitti. Elinize sağlık.
S S S elinize sağlık.
On
on iki K. Üf.
Güzel.
Rekor herhalde.
Güzel.
Vallahi elinize sağlık.
Yok rekor değil ama güzeldi.
Vallahi.
Değil mi?
Elinize sağlık. İyi akşamlar beyler. Abiler sabahtan beri çöp atmıyor, çöp atmıyor, çöp atmıyor dedik. Son iki üç dakikası kaldı. Rekoru yani küp attı, rest taşı attı abi. Üstüne de bir necrostaff attı. Yani ne alaka? Sabahtan beri çöp atmayan, bir saattir çöp atmayan Slop. Yani şu son beş dakikada abi üç dört tane item attı, anlamadım ben. Yani Necromancer'ı yani büyücü olduğu için, yani büyücü sınıfı olduğu için mesela atıyorum Reaper'da Hatred atıyor yani o tarz değil. Necro'larda büyücü böyle elinde kitap mitap değişik şükül şükül. Hani staff o yüzden mi attı? Staff şeyi o yüzden mi var drop'u bilmiyorum. Yani şöyle bir şey var. Bu nadir basılabilen Necromancer. Diğer türlü çöp slotlarındaki çöpler enhanced çöpler abi. Hani basılamayan direkt çöp. Hani bu basılabilen item. He, o zaman Necro'larda çöp drop'u yok demeyelim de. O zaman Necro'larda hani gene drop atıyor.
Kayda değer değil tabii ki de. Enhanced çöp dropları yok abi Necro'larda. Eklenmemiş veya unutulmuş bilmiyorum. Çünkü Küp ve Necromancer basılabilen artı Epic Sage'i attı. Hani Necromancer slotuna eklemeyi unutmuş olabilirler. iki dakika kaldı. Hatta bir dakika kaldı. Yeter dayı. Konumuzu atalım. Salalım güzelce slotumuzu. Yani Necro'larda farm atılır mı atılmaz mı? Tabii ki de atılmaz. Enhanced çöp slotu eklemeyi unutmuşlar. En, yani bu normal atıyorum Lizard'larda, Bet'lerde, String'lerde falan kastığımız black'lerden atıyor ya abi beyaz item böyle değil de eğer ki Enhanced droplar eklenirse Necro'larda o slot farm slotu olur. Yani iyi kötü. Hani şey bak saatte bir tane epic bir, bir M'de para çıktı. Çöplerden de çıksın iki M üç M. Hani anlatabiliyor muyum? Tek başına atıyorum bir tane Battle Press, okçu vesaire boş duracağına slot gitsin farm atabilsin abi. Kötü slot değil, satacak bir şey de yok. Normal basılabilir item attı. Enhanced'lerden atmıyor diyebiliriz. Bir saatte bir M çıktı, bir tane epic çıktı. Çöplerle de saatte böyle iki M üç M çıksa, yani dört beş M para bıraksa bu slot artı bir tane epic atsa yani yapmaya değer slot olur. Şu anda tabii ki de yapmaya değer değil. Haddar tarafındaki nekrolar hiçbir şey atmıyor. Yönetim tarafı videoları izler mi eder mi bilmiyorum. Nekrolara Enhanced bir sonraki güncellemede veya birkaç sonraki güncellemede nekrolara Enhanced droplar eklenirse insanların farm atacağı slotlar çoğalmış olur diyelim efendim. O zaman bir sonraki video görüşünceye dek kendinize iyi bakınız. Bu videomuzda bir saat oldu ama bu videomuzda en azından şu anki güncel droplarla Haddar nekrolarda neden farm atılmadığını öğrenmiş olduk. Açıkçası ben videoyu yani arkadaş demeseydi, video çekmeye gitmeseydim ben oranın drop atmadığını bilmiyordum. Normalde daha önceki caplerde altmış beşte yetmiş beşte orası bu kadar az değil de drop atıyordu yani gene. Elle tutulur bir drop atıyordu. Öğrenmiş olduk efendim. Bir sonraki video görüşünceye dek o zaman hoşçakalın.